Bugün Birleşik Krallık'ta altıncı ve son günümüz. Bugünü İngiltere'nin Costwolds köylerine ayırmaya karar vermiştik. O yüzden de bir araba kiraladık. Araba kiralama videomuz ayrıdır. Onu mutlaka eğer burada araba kiralamayı düşünüyorsanız o videomuzu ayrıca izleyiniz efendim. Önce Burford köyüyle başladık. Yolumuzun üzerinde olduğu için. Ancak yani ya biz bulamadık doğru yeri ya da bu kadar, bilmiyorum yani şu kadar şöyle bir yer. Şöyle göstereyim. Hani bir tane kilisesi var. Onun dışında da bir şey yok. O yüzden şimdi e, Bourton on the Water o köye doğru gidiyoruz. Bakalım inşallah orası güzel çıkar. Evet, arabama tabii ki bu taraftan biniyorum.
Costwolds köyleri gezimize önce Burford köyü ile başladık. Burford köyünün içerisinde çok farklı bir şey göremedik. Güzel evler vardı, güzel bir kilisesi vardı. Ama esas burayı önemli kılan Costwolds Wild Park'mış. Yani Vahşi Doğa Parkı. Ee, biz de oradayız şu anda. Burada farklı farklı türde hayvanlar var. İşte genellikle Afrika'dan gelen hayvanlar vesaire var. Arkamızda zürafa kardeşlerimiz var. Zebralar var, gergedanlar var, maymunlar var, leopar var. Öyle değişik değişik hayvanlar var. Bayağı büyük bir alan bu arada. Yani bu yürümeyle bitecek gibi değil. İnşallah diğer köylere vaktimiz kalır. Ama Burford köyüne gelirseniz Costwolds Wild Park'a uğrayabilirsiniz. Hele ki çocuğunuz varsa çok ilgisini çekecektir buranın. Kişi başı on dokuz pound gibi bir giriş ücreti var. Biraz pahalı açıkçası. Ama gelmişken hani bir daha ne zaman geleceğiz dedik, girelim dedik. Şimdi tabii ki çoğu kuş türü bizim Ümraniye'de de var. <laughs> Ama tabii bu gergedandır, zebradır. Bunları anca Afrika'da görürdük yani. O yüzden bizim için değişiklik oldu. Havada neyse ki şansımıza güzel. Costwolds köylerinin ikincisi ve en güzeli Bibury'deyiz. E, burası gerçekten de İngiltere'nin Costwolds köyleri içerisinde en iyisi olarak geçiyor. bin üç yüz seksenli yıllarda inşa edilen bu evlerde yün dokumacılar yaşıyorlarmış. Ve bu mimari böyle kalmış. Yani köylerde genel olarak evlerin yapıları bu şekilde, çatıları, taşları bu şekilde. Şimdi buradan da başka bir köyümüze doğru geçiyoruz. O köyde görüşürüz.
Ve Costwolds köyleri ziyaretimizin sonuncu noktasındayız. Bourton on the Water köyündeyiz. Galiba benim içlerinde en sevdiğim köy burası oldu. Gerçi buraya köy demeye bin şahit ister. Daha böyle kasabamsı bir yer. Çok güzel. Böyle ortasından su akıyor. İşte kenarda yine böyle, e, bahsettiğimiz mimaride evlerden var. Etrafında çok fazla kafe var, hediyelikçi var, el yapımı eşya satan yer var. Burası da aynı şekilde Bibury'ye yirmi dakika arabayla uzaklıkta. Şimdi bu videoyu kapatırken şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Ee, eğer bu köyleri gerçekten güzel ve anlamlı bir şekilde gezmek istiyorsanız çok güzel turlar var. Yani günübirlik buraya getiren turlar var. Bence öyle bir şey yapmanız daha iyi olur. Bizim kısıtlı bir zamanımız vardı. Bir araba kiraladık. Öyle olduğu için biraz koştur koştur oldu. Böyle çok detaylıca gezemedik. Ama buradan size tavsiyem, ya bir daha gelme şansım olsa kesinlikle tur tutarım. İmkanlarım dahilinde daha detaylı bir şekilde gezmek isterim. Ama bu, bu kadarlığı bile bize böyle tadı damağımızda kalacak seviyede bıraktı. Üç tane köyü görebildik çok şükür. Bir de yanında vahşi doğaya da katıldık. O yüzden Costwolds videomuz burada maalesef ki sona eriyor. Umarım sizler için de güzel bir fikir olmuştur bu video. Başka seyahatlerde, başka köylerde, başka maceralarda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın.
Goodbye, my love.
Hoşça kalın.
It's time to say goodbye. Our journey together.
Telefonum düştü.